Günaydın.
Günaydın. Oyalama beni, işe geç kalacağım.
Vay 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 Bahar Hanım, bu ne havalar ya? Dakika bir gol bir, şekil falan yerinde. Bravo vallahi.
Ya oğlum senin iyi kötü kuryelik işin var. Eve para getiriyorsun. Annemden harçlık almak ağrıma gidiyor işte, ne yapayım? Hazır yeni işe girdim. Özeniyorum işte biraz, ne var bunda?
Güzel güzel, özenmişsin de. Ya herif yanlış anlarsa? Hı? Sinyal çakıyorsun falan sanırsa?
Ya yok ya, ne diyorsun?
Kızım sana bir şey demiyorum ya. Heriften bahsediyorum. Sana böyle yazışa falan geçerse onu diyorum yani.
Ya olmaz öyle şey. Olursa da haddini bildiririm ben, merak etme sen.
İyi ben uyarayım da. Hani sonra niye dövdün falan deme bana.
Kız, Bahar. Bahar. Ne yaptın, ev işini tutuyor musun?
Gelecek aya kaldı Sevim abla. Bekler misin sen?
Vallahi bekleyemem. Gelip beğenen olursa veririm.
Kısmet.
Hadi iyi günler size.
İyi günler. Sen niye şimdi tutmuyorsun evi?
Ya annem bir ay daha bekleyelim diyor. Yani işin durumu belli olsun da ona göre bakarız dedi.
Ya haklı kadın, doğru.
Herkes bizden bahsediyor. Yeni kreasyonumuzu çok beğenmişler. Gördün mü Şükran?
Çok şükür.
Aferin Cengiz. Çok güzel iş başardın evladım. Ama bir daha o kalıpçıyla çalışmayalım, tamam mı?
Tamam baba, tamam.
Buket yeter. Bari sofrada elinden bırak şu telefonu.
Anne uğraşma benimle.
Sen de uğraştırma o zaman. Ne o öyle sürekli elinde çocuk gibi?
Sana ne ya? Sana ne?
Doğru konuş.
Ya baba şuna bir şey söyle.
Alev tamam uzatma.
Sen benimle böyle konuşamazsın, anladın mı? Haddini bil.
Ya sen de bana karışamazsın o zaman.
Bağırma bana.
Alev yeter! Sen de saygısızlık yapma annene.
Kızım dur.
Kusura bakmayın. Bu aralar biraz gerginim. İzninizle.
Gülfidan, laf mı dinliyorsun sen? Çabuk içeri.
Tövbe yarabbim, bana kızacağına sen git Cengiz Bey'e kız. Yok ama kızamazsın sen Cengiz Bey'e. Senin gücün anca Gülfidan'a. Gülfidan kim ki?
Ne oldu yine?
Ay ne olacak? Şükran Hanım yine kalayladı beni.
Hak etmişsindir.
Duyamadım anne.
Şükran Hanım diyorum. Durduk yere kimseye laf etmez. Ha, onu diyorum. Vardır belki bir kabahatin, iyi düşün.
Pes vallahi pes. Ağzım var dilim yok. Saygı bende, sevgi bende. Yine de ben kabahatliyim yani. Yok Allah benim canımı alsın. Siz kurtulun benden.
Aa, tövbe de kızım. Allah'ın gücüne gider sonra.
Demeyeceğim anne, demeyeceğim. Giderse gitsin. Bıktım usandım artık ya, bıktım.
Ay, tövbe estağfurullah. Sen akıl ihsan eyle ya Rabbim.
Böyle olmaz oğlum. Dükkana girenleri bulmamız lazım.
Her yere sorduk ya abi.
Lan dangalak. Lan alemde yeni isim yapıyoruz. Çaça Selim'in dükkanına girdiler. O da hiç yapamamış mı desinler.
Yok abi, olmaz öyle şey. Bulacağız illa.
Bulacağız bulacağız demekle olmuyor işte. İcraat lazım, icraat.
Ha, eyvah, eyvah, eyvah ya.
Ne oluyor lan sana?
Ben bir şey görmedim. Ben bir şey görmedim ben bir şey.
Ne diyorsun lan sen değişik?
Eyvah, tamam hadi eyvah. Pardon, eyvallah, eyvallah.
Kesin bir şey biliyor lan bu deli. Durduk yere başı oynamaz yoksa.
Bana da öyle geldi abi.
Ben dükkana geçiyorum. Tut getir şu deliyi.
Emredersin abi.
Bırakayım mı seni işe?
Ha, bırak. İstersen bir de yukarı gel çayımızı iç. Ne dersin Kemal? Allah Allah. Boşuna taş kafa demiyorum ben sana. Ya azıcık çalıştırsana saksıyı. Daha dün tanışmıyormuş gibi yaptık. Şimdi bizi beraber görürlerse ne diyeceğiz?
Tamam ya. Ağız alışkanlığı benimki. Yoksa meraklı değilim seni bırakmaya. Git kendin.
Ha, illa birini bırakmak istiyorsan şu dünkü kızı bırak. Neydi adı? Demet mi?
Buket.
Ha işte öyle çiçekli böcekli bir şeydi. Vallahi bak yap onu öyle jestler. Kesin hoşuna gider o tiki tontinin.
Tamam kıvırcık kafa, hadi sen geç kalıyorsundur işe, ben tutmayayım seni.
Utanma utanma, yakışıklı adamsın. Tabii manita yapacaksın. Ben de görümcelik yaparım, o ayrı. Hadi bye.
Günaydın. Ne haber? İşin yoksa bir kahve içelim mi?
Baba? Nereden çıktı şimdi bu? Ne istiyormuş Cengiz? Kızımı mı alacak benden?
Kızım hayrola, gel otur şöyle.
Ya baba oturamam, nasıl oturayım? Canımdan can verdim ben Bahar'a. Bunca yıl sonra o Cengiz'e bırakmam ben kızımı.
Ya tamam kızım, gel sakin ol, otur şöyle gel.
Yanına alacak, sevdirecek kendini. Sonra da ben senin babanım diyecek, koparacak kızımı benden.
Kimse öyle bir şey yapamaz.
Babası sonuçta. Ya Bahar'ın gözü kimseyi görmezse? Beni bırakıp giderse?
Sütle giren huy canla çıkar. O kim, baba olmak kim? İstemiyor Bahar'ı. Ben dün gece Cengiz'le konuştum.
Nasıl, Cengiz'le mi konuştun? Buraya mı geldi o yıllar sonra? Ne diyor?
Her şey denk gelmiş. Hatta benim yolladığımı zannetmiş. Bilmiyorum dedim. En kısa zamanda da yollayacak Bahar'ı.
Yok baba yok, vardır bir şey. İlla ki vardır.
Yok be kızım. Sen benim sözüme güvenmiyor musun? Bahar'la da konuştum. O da bir şey bilmiyor.
Baba bugün bilmiyor. Öğrenirse ne yapacağız? Ne diyeceğiz Bahar'a? Ben kızımdan ayrılamam.
Bunları ben de biliyorum kızım. Ben de biliyorum. Ama gel gelelim elim kolum bağlı benim de.
Nasıl bağlı baba? Bahar senin sözünden çıkmaz ki. Orada çalışmayacaksın dersin, çalışmaz.
O günler eskiden de kızım. Bahar artık koskocaman kız oldu. Benim sözümü de dinlemiyor.
Öylece oturup seyredecek miyiz baba ne olacağını? Yok. Ben müsaade etmiyorum. Sen karışsan da karışmasan da ben kızı Cengiz'in yanına yollamıyorum.
Yollamayıp da ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Söylesene.
Bugüne kadar nasılsa öyle olacak baba.
Yani bu düzen böyle devam edecek diyorsun. Diyorsun ama nafile. O düzen bozuldu bir kere.
Ne demek istiyorsun baba?
Bahar geçen gece hırsızlık yaptı.